Çantalarımda kullanmış olduğum oval tabanın e, tarifi çok soruldu. Bu şekilde bir taban hazırladım. E, koton makrome iple ördüm. E, siz de dilediğiniz e, türdeki iplerde örebilirsiniz. E, şimdi örmeye geçebilirim. Aynı şekilde e, yarım kalan koton makrome iplerim vardı. Onlarla öreceğim. E, tığımı ben iki buçuk kullanıyorum. Siz e, elinizin sıklığı veya bolluğuna göre e, onu ayarlayabilirsiniz. Öncelikli olarak e, zincirle başlıyorum. Siz e, dilediğiniz hani tabanın büyüklüğüne göre e, yapabilirsiniz. Ben burada e, öncelikli olarak otuz zincirle başladım. E, bunun kaç santim olduğunu da şu şekilde sizlere göstereyim. Ona göre zincir sayınızı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde yaklaşık olarak e, yirmi santim. En olarak da şu şekilde göstereyim. Yani altı buçuk yediye yakın. E, dediğim gibi siz öreceğiniz büyüklüğe göre e, ayarlayabilirsiniz. Şimdi buradan e, otuz tane zincir çekeceğim. üç. Evet, otuz tane zincir çektim. Bir tane daha çekiyorum. Şimdi otuzuncu zincirime sık iğne yapıyorum. Buraya üç tane aynı ilmeğin içerisine sık iğne yapıyorum. Daha sonra zincirlerimin hepsine sık iğne yaparak devam ediyorum. Burada sıramın sonunda bir tane kalana kadar bu şekilde düz sık iğne yapmaya devam edeceğim. Evet, böyle yirmi sekiz tane tek, e, sık iğneler yaptım. Son zincirimdeki son ilmeğime geldim. Oraya da üç tane sık iğne yapıyorum. Aynı ilmeğin içerisine. Daha sonrasında dönüyorum. Tekrar bu zincirin diğer tarafına sık iğneler yaparak devam ediyorum. Ayrıca da şu ipimizi de böyle buradan örerek devam ediyorum. Bunda da başladığım yere kadar sık iğne yapmaya devam edeceğim. Buraya kadar. Evet, yirmi sekiz bu tarafta, yirmi sekiz de bu tarafta ördüm. Diğer taraflarda üç tane artırma yaptım. Şimdi sıramın başına geldim. Şimdi sıramın başında ilk başladığım sık iğneme burada çift batıyorum.
Bir, iki kere battım. Buraya ilmek belirleyicimi takacağım. Burası benim sıramın başladığı nokta. Daha sonra yanındakine de aynı şekilde çift batıyorum. Onun yanındakine de çift batıyorum. Yani üç tane yapmış olduğum sık iğnenin tepe kısımlarına ikişer kere batarak altı tane ilmek yapmış oldum. Daha sonrasında burada düz ördüğüm yerlere tekrar sıramın başına kadar düz bir şekilde öreceğim. Ta ki şuradaki üç tane sık iğne yaptığım yere gelene kadar düz bir şekilde örüyorum. Tekrar üç tane sık iğne battığım yere geldim. Onları da tepe kısmından yani batarak önce bir tane çift yaptım. Şöyle burada yerimi belirliyorum ki buradaki artırmalarımız da ona göre devam edecek. Pembe ayracım sıramın başlangıç yeri. Burası da diğer olan artırma yapacağım yer. Ona, o yüzden karışmaması için böyle bir ayrım yaptım. Daha sonra tekrar yanındakine de çift batıyorum ve üçüncü çiftimi de batarak buradaki artırmamı yapıyorum. Gene aynı şekilde sıramın sonuna kadar tek batmaya devam edeceğim. Bu şekilde. Tekrar sıramın başına geldim. Şimdi sıramın başında burada şöyle göstereyim. Çiftlerim var. Şöyle. Bu çiftimin bir tanesine tek batıyorum ve yerimi belirliyorum. Diğerine çift batıyorum. Bir, iki. Sonra burada diğer iki çiftime geldim. Birine tek batıyorum. Diğerine çift batıyorum. Üçüncü çiftime geldim. Tek ve çift. Daha sonra buradan sonraki sık iğnelerimi tek bir şekilde örerek devam edeceğim. Burada yeşil ayracıma gelene kadar. Yeşil ayracıma geldim. Şimdi burada da aynı şekilde iki tane çiftim vardı. Bir tanesine tek batıyorum. Tekrar burada yerimi kaybetmemek için ayracımı takıyorum. Daha sonra yanındakine çift batıyorum.
Tek batıyorum. Yanındakine çift batıyorum. Tek, yanındakine çift. Daha sonra tek tek battığım sık iğnelerimi yaparak sıramın sonuna kadar devam edeceğim. Evet, sıramın başına geldim. Şimdi sıramın başında bu sefer e, alt sırada tek ve çift yapmıştık. Şimdi burada da ilk öncelikli olarak çiftle başlayacağım. Çift yapıyorum. Yerimi belirliyorum. Bu sefer çiftimin tek tek batıyorum çift olan yere. Şimdi burada tek olan yere çift yapıyorum. Çiftimin tepe kısımlarından tek tek batıyorum. Çift yapıyorum. Çiftimin tepe kısımlarına tek tek batıyorum. Tekrar düz ördüm. Sık iğne yerime geldim. Yeşil ayracıma kadar tek tek batarak devam edeceğim sık iğnelerimi. Yeşil ayracıma geldim. Başta yaptığım artırmaları burada da tekrarlıyorum. Burada tek olana çift batıyorum. Tekrar burada yerimi belirleyeceğim. Çift olana da tek tek batıyorum. Tek olana çift batıyorum. Çift olana tek tek batıyorum. Yani bunu üç kere tekrarlamış oluyorum aslında burada. Bütün yaptığım artırmalarımı üç kez tekrarlamış oluyorum. Tek olanlara tek tek battım. Daha sonra düz ördüğüm kısma devam ediyorum. Sıramın başına kadar devam edeceğim. Sıramın başına geldim. Şimdi buradaki artırmalarım. Şimdi çift yaptıklarıma tek tek batıyorum. bir, iki, üç tane tek battım. Burada dördüncüye çift batıyorum. Tekrar burada bir tek, ikinci tek, üçüncü tek, dördüncüye çift batıyorum.
bir, iki, üç tane tek, dördüncüye çift batıyorum. Böyle artırmalarımı yapmış oldum. Şimdi aynı şekilde yeşil olan yere kadar devam edeceğim. Buraya geldiğimde de aynı şekilde üç tane tek, bir tane çift, üç tane tek, bir tane çift, üç tane tek, bir tane çift yaparak buradaki artırmamı da aynı şekilde yapıp daha sonra sıramın sonuna kadar düz bir şekilde öreceğim. Evet, tekrar başlangıç yerime geldim. Şimdi başlangıç yerimde bir sıra daha artırma yapacağım ve benim için e, eni yeterli olacaktır. E, sizler de eni yeterliyse eğer, e, yani boydan büyütecekseniz zincir sayınızı e, büyütebilirsiniz. E, ya da hani eni küçük geliyorsa artırmalara aynı şekilde devam edebilirsiniz. Şimdi bir önceki, yani bu sıramdaki artırmam şu şekilde devam edecek. İlk öncelikli olarak çift batacağım. Yani oval gidebilmesi için e, bu şekilde artırmalarımı yapıyorum. Şöyle söyleyeyim. İlk öncelikli olarak üç tane batmıştım. üç tanenin hepsine çift battım. Daha sonrasında tek çift yaptım. Bir üst sırada da çift yapıp daha sonra iki tane tek yapmıştım. E, diğer sıramda da üç tane tek yapıp daha sonrasında çift yapmıştım. Bunda da e, çift yapıp dört tane tek öreceğim. bir, iki, üç, dört tane teki ördüm. Burada çünkü ilk başta çiftle başlamıştım. Daha sonra çift yapıyorum. Daha sonrasında dört tane tek yapıyorum. iki, üç, dört. Tekrar burada çift yapıyorum. Üçüncü çiftimi yapmış oluyorum. dört tane de tek yapıyorum. iki, üç, dört. Daha sonra düz olan kısmı öreceğim. Burada da aynı şekilde şurada belirleyicimi çift batarak başlayacağım. dört tane tek yapacağım. Aynı şekilde üç tane artırma yaptıktan sonra sıramın sonuna kadar devam edip pembe belirleyicinin yerine gelmiş olacağım. Bu şekilde tabanımın yapılışını bitirmiş oldum. Bunu da aynı şekilde ölçeyim. Kaç santim olduğunu Bu da yaklaşık olarak yani yirmi bir santime yakın. Aynı şekilde enine baktığımda da eni de altı buçuk yedi santime yakın. Dediğim gibi sizler hani boyunu uzun tutmak istiyorsanız otuz zincirli değil de daha fazla zincirli başlayıp bu şekilde, e, tabanlar hazırlayabilirsiniz. Şu şekilde diye tabanlarım bu şekilde. Sadece, e, taban videosudur. Dilediğiniz örnekleri, e, bu tabanların üzerine yaparak çok güzel ve şık çantalar yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.